Herkese hayırlı sahurlar diliyorum arkadaşlar. Size söylüyorum, genelde hep böyle kahvaltı tarzı yapıyoruz ama çok nadir arada, hatta Ramazan başlayalı bu ikinci patates kızartmam oldu. Eşim istemişti, böyle içimde kaldı. Yemek çok olduğu için yapmamıştım. Şimdi iftarda yaptım. Hatta o yapma dedi ama dayanamadım. Yufkalarımı da ziyan etmek istemedim. Şöyle güzel gözleme yaptım. Sıcacık, peynirli, üstüne de altına da tereyağı sürdüm. Burada da yeşilliklerimiz, salatamız, domatesimiz. Şimdi ne yapıyoruz? Sahurumuzu yapıyoruz. Ondan sonra bol suyumuzu içeceğiz. O zaman bize hayırlı sahurlar. Rabbim tuttuğumuz oruçları kabul etsin diyorum. Şu an sahur sofrasında beni izliyorsanız hepinize de afiyet olsun. Allah kabul etsin arkadaşlar. Sabah yeni bir günde görüşmek üzere inşallah.
Annedir yüreği fazla dayanamaz. Herkes bıksa benden, annem bana doymaz. Öper besler beni unut.
Herkese yeni bir günden merhabalar arkadaşlar. Güzel bir pazar günü diliyorum. Güzel bir anneler günü diliyorum. Saat şu an 2'ye çeyrek var. Kalktım, makinemi çalıştırdım, çamaşır attım. Yatakları topla, etrafı topla derken bulaşık makinem boşaltılacaktı. Onu boşalttım. Şimdi şöyle balkona geldim. Aslında ben sizler için dün akşam güzel bir video çekmiştim. Fakat o videoyu eklemedim. Bugün tekrar böyle baştan çekmek istedim. Sadece eşimle kızımın bana yaptığı sürpriz bölümünü koyacağım ama diğerlerini bugün tekrar çekeceğim arkadaşlar. Normalde her anneler gününde Allah bin kere razı olsun eşim de kızım da bana sürpriz yaparlar. Tabii ki de hiçbir annenin değeri kıymeti hediyeyle ölçülemez ama ufacık bir şey de olsa hepimizi çok çok mutlu ediyor. Hatırlanmak böyle sürprizler. Benim dediğim gibi eşim de kızım da sürprizi çok severler. Bu sefer eşim bana senin istediğin bir şey olsun dedi. Ben normalde internetten Yaren'le seçerdim ama sen kendin seç dedi. Allah var, biz dün onun için de çıktık böyle. Ben düdüklüyle halı arasında kaldım. Salonuma halı istiyordum, böyle iyi güzel bir halı. Sizler hepiniz bana Fissler marka düdüklü al muhakkak diye yazmıştınız. Onu çok aradım dün. Burada hiçbir yerde bulamadık. Halıya da karar veremedik renk tonundan. Eşime dedim ki hiçbir şeye ihtiyacım yok, boş ver dedim. Alışverişimizi yaptık, eve geldik. Ondan sonra eşim bir ara yumurtam yok, yumurtayı unutmuşum, çileği unutmuşum falan deyince dur ben gideyim dedi. Onları alayım geleyim dedi. Hiç şüphelenmedim ama inanın hiç. Her neyse eşim gitti.
Geldi, çayımızı falan içtik. Saat 11'e falan geliyordu. Epey bir geçti üstünden. Bir baktım içeriden anne müziği çalıyor. Ben o kadar kötü oldum ki. Barış hadi gel dedi. Yaren içerideydi. Ağlaya ağlaya içeri gittim. Anladım bana bir sürpriz yapıldığını. Her neyse içeri bir gittim. Yazıları gördüm, kutuyu gördüm. O kadar mutlu oldum. Gözyaşlarımı tabii ki tutamadım. Dediğim gibi her sefer yaparlar. Her sefer beni böyle şaşırtırlar. O yüzden çok çok mutlu oldum. Şimdi size bana yaptıkları sürprizi, aldıkları hediyeyi göstereceğim. Söylediğim gibi akşam açtım, sizlere çektim. Ama bugün koymak istediğim için tekrar böyle kısacık bir video çekeceğim arkadaşlar. Tekrardan herkesin anneler gününü kutluyorum. Herkese annesiyle uzun uzun ömürler diliyorum. Allah onları başımızdan eksik etmesin inşallah. Hepsinin ellerinden öpüyorum. Evet arkadaşlar, az önce de söylediğim gibi elbette ki hiçbir annenin verdiği emek, verdiği fedakarlık, sevgi hediyeyle hiçbir şeyle bence paha biçilemez. Ama tabii ki hatırlanmak, böyle sizi mutlu etmeleri çok güzel oluyor. Şu an ne diyeceğimi de bilemiyorum. Gerçekten ben çok mutlu oldum. Ha, bunu almasalar da tabii ki mutlu olurdum. Sizler bana yazmıştınız. Karaca düdüklü bozulduğunda Yeşimci muhakkak Fissler markası al diye. Vallahi dün akşamdan beri şu kitapçığına bakıyorum ama çok bir şey anladım mı? Çok anlamadım. Bayağı bir dün gezdik. Hiçbir yerde bulamadık. Hiçbir yerde satış noktası yoktu. En son bir dükkanda bulmuş. Oradaki hanımefendi tarif etmiş ama o tabii ki çok anlamamış. Şöyle göstereyim size. Mutfağımın yeni üyesi, yeni düdüklüm bu arkadaşlar. Allah razı olsun, bunu tavsiye eden çok arkadaşım oldu. Bakalım inşallah sağlıklı güzel günlerde güzel yemekler yapmayı nasip eder Rabbim diyorum. Bir kapağını bile akşamdan beri uğraşıyorum. Kapağını açıp kapatma bile beni zorladı. Biraz el alışkanlığı gerekiyor sanırım. Ama çok güzel. 6 litre, normalde 8 litre ve 2 litrelik varmış. Düdüklüm bu şekilde. Dediğim gibi inşallah iyi günlerde, güzel günlerde kullanırım. Şöyle yapayım sapını da. Aranızda kullanan çok arkadaş var. Bana bayağı yazmışlardı. Zaten dün akşam odaya girdiğimde o müzik, üzerindeki notlar beni benden almıştı. O sahneleri çekmemişler. Çekselerdi muhakkak sizlere de böyle paylaşırdım. Sonradan ben kendim çektim sizlere göstermek için. Bu videonun önüne de onu muhakkak atacağım. Ben çok mutlu oldum. Rabbim herkese tüm sevdikleriyle, anneleriyle uzun uzun ömürler nasip etsin. Allah annelerimizi başımızdan eksik etmesin. Onlara sağlık versin. Hediyenin gerçekten önemi yok ama hatırlanmak çok çok güzel. Allah bin kere razı olsun eşimden de kızımdan da. Çok istiyordum. Şu an kullandığım düdüklü benim çeyizimden. Artık böyle hani üstten su vermeye falan da başladı. Ben zaten o yüzden Karaca'yı istemiştim. Eşim de onu da bana sürpriz almıştı. Ama Karaca'dan hayır görmedik. İnşallah bundan bir sıkıntı yaşamam.
Allah isteyen herkese nasip etsin. Tekrardan anneler gününüzü kutluyorum. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öpüyorum. Tabii ki şehit annelerimizin de anneler gününü kutluyorum. Onların da ellerinden öpüyorum. Anneleri ölen arkadaşlarıma da Allah rahmet eylesin, mekanları cennet olsun, nurlar içinde yatsınlar. Böyle arkadaşlar, şimdi mutfağa geçeceğim. Bugün böyle pratik şeyler yapmayı düşünüyorum. Eğer planım değişmezse tarhana çorbası yapacağım, tavuk kızartacağım, bir de makarna yapacağım, salata da yapacağım. Daha ne olsun. Böyle arkadaşlar, bu mutluluğumu sizlerle de paylaşmak istedim. Şöyle yakından da göstereyim. Allah herkese nasip etsin. İsteyen herkese ben de inşallah güle güle iyi günlerde kullanırım. Kızıma, eşime güzel güzel yemekler yaparım. Böyle cam kasem kaç gündür ortada duruyordu hani yapıştıracağız diye. Sizler bana çok yazdınız cam yapıştırıcısı var diye. İnanın dün çıktım. Hatta gece çok güldüm. Bir arkadaş demiş ki Yeşim'cim züccaciyeye gittin gene limon sıkacağını unuttun. Vallahi billahi aklımın ucuna gelmiyor limon sıkacağı dışarı çıktığım zaman. Halbuki almam gerekiyor. Her neyse eşim de ne yapmış? Şu 502'ler var ya, kuvvetli yapıştırıcılar. Onlarla bunu yapıştırmış. Böylece bırakmış. Ben şimdi sizlerle birlikte test edeceğim arkadaşlar. İnşallah elimde kalmaz. Bismillahirrahmanirrahim. Bakın. Ay korkuyorum ama vallahi olmuş. Şöyle şurada çok azıcık iz olmuş ama hiç önemli değil. Zaten içine malzeme koyuyoruz. Şöyle de tutayım. Gayet de güzel olmuş yani. Eğer böyle kırılan bir şeyiniz varsa, biz normalde hani cam değil de süs eşyası, bir de ne yapıştırdık? Bir şeyler yapıştırdık. Barış da şimdi burada yanımda da. Böyle kırılan biblo, o tarz şeyleri bu 502 ile yapıştırmıştık. Hani ben camı tutacağını açıkçası çok düşünmemiştim. Gördüğünüz gibi kasem çok güzel bir şekilde hem de yapışmış. Ama asla bundan sonra makineye atmam arkadaşlar. Bugün havamız kapalı maalesef. Yine çok güzel pamuk pamuk bulutlarımız var ama havamız kapalı. Arkadaşlar bismillahla mutfağa girdim ama bir ağırlık çöktü, anlatamam sizlere. Şu tencereme göre tarhanamı şöyle 5-6 kaşık koyuyorum. Suyla açıyorum. Burada da salçalarım, sarımsağım, nanem. Şöyle soğuk suyunu ekliyorum. Ev tarhanası candır valla. Epeydir yapmadım. Ramazan'da sanırım bir kere yaptım. Bugün böyle tarhana canım istedi. Dedim mis gibi abla tarhanası yapayım. Eşim de pide almaya gitti. İçecek falan aldı. Ondan da şunu bir dakika suyla alayım. Tavuk pirzola istedim. Onların da derilerini güzel çıkardım. Suya koydum. Bugün Şefir'in tavasında tavuk kızartacağım arkadaşlar. Böyle karıştıra karıştıra pişireceğim. Kırmızı pul biber de ekledim. Söylemiştim. Nane de ekledim. 2 tane sarımsak kestim. Vallahi mis gibi koktu. Bugün pratiğe kaçacağım. Normalde mozaik pastam var ama 3 dilim falan var böyle. Bunu eşim Ramazan başlamadan önce almıştı. Vallahi hiç hazır şekerpare yapmadım. Yalan söylemeyeceğim. Şöyle arkasında ne yazıyor? 2,5 su bardağı şeker diyor.
Limon suyu, pardon 2 bardak şeker, 2,5 bardak su, limon suyu, şekerpare adetine uygun ölçüde. Üzerine bu şerbeti kaynatıp üzerine dökecekmişim. Vallahi nedense canım şekerpare istedi. Yapsam daha güzel olurdu ama yapamayacağım çünkü çilekleri de suya koydum. Eşim de çilekli limonata istedi. Tavuk kızartacağım. Bir de o aldığım uzun uzun makarnalar var. Ondan da haşlayacağım. Salata da yaparım. Daha ne olsun. Allah'ım olmayanlara versin inşallah. İlk önce çorbamızı yapalım. Ondan sonra Kemalpaşa çok yaparım ama şekerpareyi hiç yapmadım. Böyle bakalım. İnşallah güzel olur. Gerçi Elif yapmıştı. Onu da görmüştüm. Güzele benziyordu. Bugün de böyle hazır pratik olsun arkadaşlar. <laughs> Gerçekten hiç böyle tatlı yapacak takatım yok. Şerbetli tatlı acayip canım istedi. Evet arkadaşlar, taranamın altını kapattım. Gördüğünüz gibi kıvamı harika oldu. Biz taranayı böyle katı kıvamlı seviyoruz. Böyle bol sarımsak da kestim zaten. Vallahi mis gibi, inşallah Allah kısmet ederse içeceğiz. Burada da size söylediğim gibi 2 bardak şekerle 2,5 bardak suyu güzel karıştırdım. Bir iki damla limon sıktım. Bir 5-10 dakika kaynatıp üstüne döktüm. Bunu da şimdi tepsiyle kapatacağım. Akşam için hazır olacak. Bugün böyle pratik olsun. Şimdi çileklerim deminden beri sudaydı. Onları güzel yıkayacağım. Bu sefer böyle yarım kilodan az gibi çileklerim ama güzel olacaktır inşallah limonatam. Hep beraber şimdi onu da yapalım. Daha sonra iftara yakın tavuk kızartıp makarna yapacağım, salata yapacağım. Bu limonatayı bu üçüncü yapışım arkadaşlar. O yüzden detaylı bir şekilde çekmedim. Tarifi diğer vloglarımda çok detaylı bir şekilde var. 3 tane limon, yarım kilo çilek, 1 su bardağı şeker. Ben bu sefer bir su bardağından birazcık fazla koydum. Limonu gördüğünüz gibi çekirdekleriyle 2 tane limonun da böyle kabuğunu rendeledim. Beyaz yeri gelmeyecek şekilde. 6 su bardağı su ekleyeceğim. Ondan sonra rondodan geçireceğim ve dolaba kaldıracağım. 1 saat sonra da süzeceğim arkadaşlar. Limonatamız hazır olacak. Evet arkadaşlar, rondodan da geçirdiğim gördüğünüz gibi harika oldu. Şimdi bunu dolaba kaldıracağım. 1 saat bekleyecek. O kadar güzel kokuyor ki anlatamam sizlere. Böyle aralarda büyükler kalmış ama hiç sıkıntı değil. Süzeceğim zaten. Eğer hala yapmayan, denemeyen arkadaşlar varsa gerçekten tavsiye ediyorum. Harika bir içecek. Hatta bir dahaki sefer ben bunu 1 kiloyla yapacağım. Malzemelerini arttıracağım. Çünkü eşime bu bir sefer, yani bugün bitiyor, kalmıyor. Biz çok sevdik. Şimdi bunu dolaba kaldırayım. Diğer hazırlıklarıma devam edeyim. Arka planda bayağı bulaşıklarım falan karıştı. Onları da ayarlayayım. İftara yakın tekrar mutfağa gireceğim. Şöyle bir evi süpürmem gerekiyor. Evi de süpüreyim. Ondan sonra inşallah tekrar görüşürüz arkadaşlar. Vallahi arkadaşlar işlerimi bitirdikten sonra çamaşır astım, evi süpürdüm. Yaren de toz aldı. Şöyle bir üstten yaptık zaten. Şimdi tavamı ocağa aldım.
Biraz ısındı sanırım. Evet, ısınmış. Burada yıkadığım, süzdüğüm tavuk pirzolalarımı Bismillahirrahmanirrahim bu şekilde tavama yerleştireceğim. İlk etapta yağ, tuz, baharat hiçbir şey koymayacağım. Etler suyunu salacak. Çektikten sonra baharatlarını ekleyeceğim. Hatta dünkü salçamdan biraz kalmıştı. Biraz o salçadan da şöyle bir üzerine dökeceğim. Bol kekikli, baharatlı tavuklarımız hazır olacak. Kapağını da kapatayım. Bunu isterseniz böyle ters çeviriyorsunuz, isterseniz kapağı açıp yapıyorsunuz. Ben genelde ters çevirmiyorum. Hani kapağını böyle açıp da kontrol ediyorum. Şimdi yavaştan tavuk etlerim pişsin. Makarna suyumu da böyle yavaştan koyacağım ama ondan önce salatamı yapacağım. Böyle sosum vardı dünden, söylemiştim size. İçine bol baharat koydum. Bu sefer böyle salçalı yapmak istedim. Görüyorsunuz az kaldı. Suyunu tamamen çekti. Kapatıyorum. Saat de çünkü 7.30'a geldi. Bizde artık 8'e 10 kala okunuyor. Bunda Yaren'le kremalı mantar yaparız diye almıştık ama böyle sade yapacağım. Çorbamın da altını açtım. Onu da şöyle bir karıştıralım. Altı tutmasın. Yavaş yavaş hazırlıklara başladım arkadaşlar. Sofrayı da kuracağım. Az kaldı bakalım.
Evet arkadaşlar, iftara son 8 dakika. Yemeklerim tamam. Şöyle tekrar göstereyim. Tarhana çorbamı ısıttım. Mis gibi. Burada da harika makarnam dumanı üstünde. Yeni kavurdum tereyağıyla. Burada da şöyle açalım. Bunun da dumanı üstünde görüyorsunuz. Tavuk pirzola. Bunu bu sefer salçalı yaptım. Çok güzel oldu. Bol baharatlı. Burada da salatam. Bugün nedense kaç gündür oruç tutuyoruz ama anormal derecede acıktım. Burada da tatlım. Yedikten sonra size söyleyeceğim. Ben gerçekten hazır ilk defa yaptım arkadaşlar. İnşallah güzel olmuştur. Ve tabii ki de burada mis gibi çilekli limonatalarımız. Tabaklarımı hazırladım. Bardakları, suları, pideyi falan getirdim. Şimdi bunları getiriyorum ve iftarımızı Allah kısmet ederse bir 7-8 dakika sonra açacağız. Rabbim kabul etsin, Allah'ım herkese versin diyorum. İftardan sonra inşallah görüşmek üzere. İnanın <laughs> bugün felaket bir açlık var üstümde. Hepsini yemek için sabırsızlanıyorum. Bize afiyet olsun. Yemekten sonra görüşmek üzere arkadaşlar. Evet arkadaşlar, balkona böyle köşeme oturdum biraz. Burada oturacağım, biraz keyif yapacağım. Şöyle yaptığım çilekli limonatayı içeceğim. Çayımızı içtik. Normalde kahve de içecektim. Başım ağrıdı çünkü bugün. Birkaç gündür hiç baş ağrım yoktu. Kendi kendime nazar ettim sanırım. Kalktığımda bir baktım şöyle sol kaşımda bir ağrı var. O ağrıyla akşam oldu. İftardan sonra da ilacımı içtim. Zaten çok şükür dayanabileceğim kadardı. Şimdi dedim oturayım, burada kapanışımı yapayım, birazcık sizlerle sohbet edeyim istedim. Size bir şey göstereyim mi? İnanamayacaksınız. Hiç benlik bir şey değil ama bugün böyle oldu. Bakın, kolisini kaldırdım ama düdüklüm hala burada. Onu yıkayacağım. Fakat nereye koyacağım? Dolapta yer olmadığı için onu yana yana yer ayarlamam lazım. Bir de bugün mutfak çok karıştı yemek falan yaparken. Bunu tek dedim cifleyeyim. Şimdi kapanıştan sonra güzel bir şekilde cifleyeceğim. En kısa zamanda inşallah güzel bir yemek yapacağım. Ben de test edeceğim bakalım nasıl. Böyle gidip gelip kilidine falan bakıyorum. Kapağına elimi alıştırmaya çalışıyorum. Böyle arkadaşlar, şimdi sizlerle birlikte çok doldurmadım. Bir limonatamın tadına bakayım. Buz gibi harika olmuş gerçekten. Çok güzel olmuş. <laughs> Bir çıktığımda da şu limon sıkacağını alacağım valla. Bir arkadaş bana yazmıştı, Yeşim'cim senin mutfağın kırmızı, 101'e kırmızı geldi diye. Ben onu gördüm fakat hep kırıktı onlar, sağlam değildi. Ondan sonra da züccaciye de unuttum zaten size söylediğim gibi. Az önce Yaren babamlarla konuşmuştu. Babam o kadar mutluymuş ki bugün biliyorsunuz 65 yaş üstüne böyle birkaç saatliğine sokağa çıkma yasağı Yoktu. Babam çıkmış. Normalde annem asla çıkmam diyordu. Annem de çıkmış ama diyor ki yürümeye yürümeye acayip hamlamışım diyor. Böyle bir saat bir dolandım diyor. Bir iki komşusuyla böyle balkondan balkona konuşmuşlar. İyi geldi ama diyor ben diyor hemen diyor eve geldim, çok dolaşmadım diyor. Babam eminim, ben bugün babamla konuşmadım ama babam eminim son dakikasına kadar o saati kullanmıştır. Ben dün akşam konuştuğumda tembih etmiştim. Aman baba sakın maskesiz çıkma, çok dikkat et falan diye. Annem de diyor ki marketler açık olsaydı bir iki eksiğim vardı, onları alırdım. Dedim anne sizler için böyle olması gerekiyor. Yine en azından hava almış oldular. Bugün haberlerde izledik arkadaşlar, sayıda bayağı bir düşme var. Çok şükür ölü sayısında da bulaşma sayısında da. Ha, vaka sayımız tabii ki çok ama Allah'ın izniyle güzel günlere az kaldı. Böyle arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar olsun. Yarın pazartesi güzel mutlu bir hafta diliyorum herkese. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmazsanız beni çok mutlu edersiniz. Desteğiniz için, yorumlarınız için, beni izlediğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Yarınki vlogda görüşmek üzere. Öpüyorum. Yozgat'tan kucak dolusu sevgiler, selamlar gönderiyorum. Hoşça kalın.
Uyusun da büyüsün anne, şıkır şıkır yürüsün anne. Elinden geleni yaptın da anne.